Kontrolümüzü yapacağız. En son teklif mektuplarını açacağız. Teklif mektuplarından sonra e, şu anda bana verilen bir zarf var. Onu söyleyeyim. Kapalı bir zarf. Yani bizim muammen bedel dediğimiz zarf bunun içinde. Sizin önce tekliflere bakacağız. Ondan sonra zarfımızı açacağız. Muammen bedel karşılığında e, tamamen sistem olarak, ondan sonra zaten Taha kardeşimiz sistemin nasıl işleyeceğini size aktaracak. Açalım sırayla. Evet. Kaşeli, imzalı. Evet. Bu firma Kardem. Kardem Demir A Ş. O tarafa almış. Tekrar için yapacağız. Bu teklif mektubu galiba. Evet arkadaşlar. İçindekiler bölümüne geçiyoruz. Teklif cetveli ve mektubunun bulunduğu zarf ana sayfa. Geçici teminat mektubu. Evet. İmza sürküleri. Evet. Tebligat için adres beyanı. Evet. İhaleye katılmaya engel olmadığına dair beyan. Evet. Gebze Ticaret Odası faaliyet bilgisi. Evet. İhale dosyanı aldığına dair makbuz. Evet. Bir de müteahhitlik belgesi. E, sınıfı ne demiştik biz müteahhit belgesiyle ilgili? E mi? Geçiyor mu? E, geçiyor, evet. Onun istekli tarafından beş, e, kaşelenmiş, imzalanmış idari şartname, genel ve özel teknik şartname, yapım işleri genel şartnamesi. S G K ve vergi borcu yok olmadığına dair evrak doğrudur. Bir de Ticaret Sicil Gazetesi. İşte gazete ters araya bunu koymuşlar.
O aradaydı.
Evet, şu.
Tamam.
Sicil Gazetesi bu da. Ee, evet.
Sıralama.
İdari şartname. Evet. Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey var. Biz şimdi bunları üstünkörü geçiyoruz. Ve bununla beraber biz tamamen incelemedik. Şu anda bu dosyamız ihaleye girmeye hak kazanmıştır. Şimdi teklif mektubunu açacağız.
Yok. Burada yazdı bak.
Ee, şey Miktat Bey'in söylediği şu, biz burada baksak dahi ee, Ta- Taha Bey detaylı inceleyecek.
Bir de biz baksak dahi
Sonradan da bir hata varsa gene iptal olur.
en son incelenecek, ona göre karar vereceğiz. Şu anda biz bunlara yüzeysel olarak yani şeye göre, listeye göre bakıyoruz, kontrol ediyoruz. Şimdi arkadaşlar teklif mektubu. Kayan Bey açar mısın?
Hı?
Şunu açmadan önce şuna da bir bakalım da reis.
Ee, bir saniye. Bir, bir dakika, bir saniye.
Tabii. Fiyat yok.
Tam fiyatları dosya.
Dosya zaten üç tane dosya var. Okey, sorun yok.
Evet, tamam.
Ee, elektrik teknik şartname, yapım işleri genel şartnamesi, evraklarımız tamam. Tamam. Evet reis. Evet, e, kayıt alıyor musunuz?
Alıyor musunuz? Ee, söz konusu işi anahtar teslim götürü bedel fiyatları üzerinden T L toplam tutar karşılığı altmış dokuz bin yedi yüz kırk sekiz nokta yedi yüz on bir nokta elli T L artı K D V ve bedel karşılığında yapmayı kabul ve taahhüt ederiz.
Alttaki evraklar. Başka bir evrak var mıydı orada?
Yok.
Tamam.
Bu da tamam.
Kameraya da göster.
Gene pursantaj tamam.
Gel, sıkıntı yok.
Tamam mı? Alır. Evet. Şu zarfı, zarfı verebiliriz. Şunları Kardem'in dosyasına koyuyorsunuz.
Elindeki de Kardem'in, onu da ver.
O da onun şeyi.
Bunu da, bunu da teklif mektubunu şey yapacağız.
Onu Barış'a versin.
Yazdım. Onlar şey yok. O punta, puntacı da. Şunu alalım.
Pardon, altmış dokuz yedi.
Evet. Şunu al. Evet arkadaşlar. ikinci teklifimiz Altaylar Mimarlık. Kaşelenmiş, imzalanmış.
O şey mi?
Evet, bir şey yok. Bu teklif mektubu. Evet arkadaşlar, teklif geçici teminat mektubu, imza sirküleri, tebligat işi adres beyanı.
Ya bununla karışmış mı? Bir dakika. Adres beyanı hangisi?
Şurada işte abi.
Adres beyanı o mu?
Adres beyanı.
Ha, adres beyanı, evet. İhaleye katılmaya engel olmadan dair beyan. Evet. Sıralamayı. Ticaret Odası onuncu maddesi ne bu? Gebze Ticaret Odası'nın faaliyet belgesi. Evet. Şu. Bu ihale durum belgesi, şu faaliyet belgesi. Bu dosyayı böyle e, müteahhitlik yetki belgesi bu. Ondan sonra Gebze Ticaret Odası faaliyet belgesini koyduk. E, durumu Gebze Ticaret ihale durum belgesi. Müteahhitlik belgesi, vergi S S K borcu. Bu da yok. İhale dosyası alındığına dair makbuz. Makbuzumuz da bu. Kesin tutanağı, bir dakika. Bakalım bunu. Bağış makbuzu tamam. Gebze Odası Maliye Bankası Gelir Daire Başkanlarının şey şuna şöyle bir evet. Teminat mektubu bu da tamam. Bunlar şu şeye karıştırmayalım. Bu da teklif mektubu.
Barış Bey, bunu da size
Açar mısın? Aç.
Altaylar Mimarlık, Peyzaj Mühendislik, İnşaat, Nakliyat, Sanayi, Ticaret Limited Şirketi seksen yedi milyon iki yüz yirmi beş bin Türk Lirası.
Şeyi, e, Barış Bey şeye bakalım. Yazılı yazıldığı gibi rakamlar yazılı aynı mı? Eksik olmasın.
Doğrudur.
Tamam. Alttaki evraklara bakalım ya Barış Bey. Sen onu yaz. Ben şunlara bir bakayım ya.
sekiz değil mi? seksen yedi milyon iki yüz yirmi beş bin değil mi?
Evet. Genel. Bu niye bunlara bakıyoruz? Yani boş bir kağıt olmasın içinde. Yaşamayalım diye.
Evet. Hepsi imzalanmış. Evet. Bunun zarfı. Şunu o zarfa koyuyoruz. Buna koyuyoruz.
Var mı? Bu, bu zarfa ait bir şey var mı?
Şunu o, o zarfın onlar. Bunlar ha, bunlar da o dosyanın içine koyuyorsun.
Son.
Evet arkadaşlar. Turnalı Mühendis Mimarlık Metal İnşaat Sanayi Limite Şirketi. Evet. Kaşelenmiş, imzalanmış. Açıyoruz.
Daha ikinci teklifte de geçerli yazsa eksiği yok.
Tamam.
Altay'la
Teklif mektubu. Evet. Teminat mektubu. Hı. Fotokopilerinde mi kondu bunu ya? İki tane şey gözüküyor burada.
Hangisi?
Geçici teminat mektubu. Anladım. Fotokopi.
İyiydi yani.
Değil mi?
Şey, fotokopisi herhalde.
İhaleye katılmaya engel olmadığına dair beyan. İmza sürgüsünü.
Şöyle.
Buna var ya.
Şöyle yapalım. Ben şunu buradan şimdi.
Aldı. Şunu, heh, buna. Reis şu anda e, teklif, neyi, imza sürküleri tamam. İmza sürkülerine bakalım. Şunda imza sürküleri, evet. Teminat, tebligat işte adres beyanı.
Doğru, orada.
Evet. E,
İhaleye katılma. beş numara, tamam.
tamam.
altı numara ticaret faaliyet belgesi.
Alet ben.
yedi ihale dosyası alındığına dair.
Bunların asılları var değil mi? Fotokopiler mi buraya? Ha? Asıl mı?
Şey, ee, şey şeyden E-Devlet'ten e, şeyde.
Tamam. Ha, devletin. Burada evet. Şey, ne o?
Tamam.
Bağış makbuzu.
Çevre, e, çevre başkanlığına şey, müteahhitlik belgesi, evet.
Müteahhitlik belgesi.
Bakanlığı ilgili belediye başkanlığına ne?
Vergi borcu yoktur. S G K borcu yoktur.
Ses güven imza sirküler, Ticaret Sicili Gazetesi, evet.
Tamam. Ticaret. Kamu ihale yasaklı olmadığını tamam.
Ee, Türk Lirası, evet. Faaliyet belgesi. Şuna bakalım. Ee,
Ekstra.
Konkordat olmadığına dair. Evet. Burada da teknik şartnamesi ve ihale dokümanları var. Bunlar hepsi imzalanmış. Hepsi imzalanmış. Evet.
Bunu boşluk buraya koyalım.
Bunu oraya koyalım. Bir dakika. Sinan Bey. Şimdi bir dakika. Şimdi şu zarfı da sen aç.
Evet, buyurun.
Bunu, bunun dosyasını şöyle alalım.
Mühürlü. Evet. Zarfımız mühürlü kapalı.
Şu sen yazdıklarından bir yazabilir miyiz? Birincisi altmış dokuz muydu?
Evet, sekiz yedi yüz kırk sekiz yedi yüz on bir elli.
yedi yüz on bir nokta
elli üç nokta seksen yedi altı elli seksen yedi.
iki yüz yirmi beş.
Teklif mektubumuz
Evet.
en baştaki seksen bir milyon beş yüz bin T L Türk lirası.
beş yüz bin T L.
seksen bir milyon beş yüz bin Türk lirası.
Artık K D V falan var mı orada? Öyle bir şey geçiyor mu? Ötekilerine bir bakma.
Tabii artı K D V yazıyor ama net fiyattan gidiyoruz.
Evet.
K D V hepsinde aynı olacağı için.
Evet, evet. Tamam.
Hepsi artı K D V konuşuldu.
E, alttaki şeylere bir bakalım. Onları da bir incele.
Bakalım. Pursantajımız var.
Pursantajlarını incele.
Tam bir sıkıntı yok.
Tamam. Onu alalım.
Tamam.
Zarfa koy. Zarfına koy. Evet. Bunun alına. Bunu da o dosyanın içine koyalım. Evet arkadaşlar. Üç tane dosya vardı. Şunu da inceledik. Baktık. Şu anda bizim baktığımız kadar üçü de ihale girmeye kazanmış. Tabii ki bizim komisyondaki arkadaşlarımız detaylı olarak inceleyecek. Bir eksik falan çıkarsa ihaleden dışlamış olacak, bilginiz olsun. Şimdi tahmini bedel, bakın hiç kimsenin haberi yok.
Tamamen
Benim de haberim yok. Bak imzalı bana verildi bu. Şimdi açıyorum tahmini bedelimizi.
Evet. yetmiş dört milyon dokuz yüz yirmi sekiz bin dokuz yüz on sekiz virgül sıfır sekiz. Şimdi Taha Bey, burada mısın? Şimdi e, artık bundan sonraki süreç teknik olarak nasıl bir yol alacağımızla ilgili sen bir çalış, izahat yap.
Bir ufak bir izahat yap sistemi.
Hemen yapayım başkanım.
Yap.
Ee, biz bu ihaleyi idari şartnamede belirttiğimiz üzere Kamu İhale Kurumu'nun vermiş olduğu formülasyona göre e, sınır değer hesabı yapıyoruz. Ve ihalemizde sınır değerinin üstündeki en düşük teklif olarak e, belirlenecek. Bu bizim için en avantajlı teklif olarak değerlendirilecek. E, bu zaten adım adım idari şartnamemizde belirtilmişti. Biz şimdi buraya yaklaşık
Bizim oraya yansıyacak, bizim önümüze ekrana çıkacak mı bu? Senin çalışman buraya mı yansıyacak?
buraya yansıdı başkanım.
Yansıdı mı?
Evet, şu an arkamızda.
Pardon, bir dönelim şimdi.
Tuşları açtık başkanım. Önümüzdeki ekranlardan. Yaklaşım maliyetimiz yetmiş dört milyon dokuz yüz yirmi sekiz bin dokuz yüz on sekiz dokuz yüz on sekiz T L sıfır sekiz kuruş olarak belirlendi.
Evet. Evet.
Ee, burada formülizasyon detayları var. Katsayı, bu en katsayısı üst yapı birimlerinde alınan bir katsayıdır.
Hı.
Onun dışında geçerli teklifler girilir. Geçerli tekliflerde şimdi yapacağım gibi bir hesaplama yapılıyor Kamu İhale Kurumu'nun sitesinde.
Hesabınızı yapın bakayım.
Burada bizim sınır değerimiz altmış iki milyon iki yüz altmış bin dört yüz yirmi dört Türk Lirası.
Evet.
Sınır değerimizin altında şöyle bir dakika.
Şeyi eledi kartın.
Sınır değerimiz altmış iki milyon iki yüz altmış bin dört yüz yirmi dört Türk Lirası. Ee, burada geçerli teklif olarak saydığı seksen bir bin, seksen bir milyon beş yüz bin lira sınır değerin bir üstündeki. İkincisi de seksen yedi milyon iki yüz yirmi beş bin lira. Bu neye göre belirleniyor? Ee, üst limit ve alt limitimiz var. Üst limitimiz seksen dokuz milyon dokuz yüz on dört bin yedi yüz bir bin yedi yüz bir yetmiş kuruş. Alt limitimiz de yirmi dokuz milyon dokuz yüz yetmiş bir beş yüz altmış yedi yirmi üç.
Şimdi ben buradan baktığım kadar bu kırmızı daire içerisinde altmış dokuz milyon yedi yüz kırk sekiz bin bu şey mi kalıyor? Sınır değerin dışında mı kalıyor?
Şöyle başkanım.
Öyle mi, öyle mi görüyoruz?
Evet. Şöyle yapıyor başkanım. Ee, bir ortalama alıyor bu formülizasyonda. Kamu ihale kurumu şeyinde.
Tamam.
Bir ortalama alıyor ve burada bizim ortalamamız e, yetmiş dokuz milyon dört yüz doksan bir bin iki yüz otuz yedi on yedi. Bunun standart sapma kadar altı, standart sapma kadar üstü alınıyor.
Evet.
Standart sapmamız da sekiz milyon dokuz bin altı yüz otuz yirmi dört kuruş. Ee, bunun alt değeri bir X değeri belirleniyor, üst değeri de bir Y değeri belirleniyor. Bu ikisi arasında kalan En düşük değer bizim e, uygun avantajlı en avantajlı teklifimiz oluyor.
Evet. Şunu mu anlıyoruz şu anda e, gördüğümüz kadarıyla o zaman e, birinci teklif seksen bir milyon beş yüz bin, ikinci teklif seksen yedi milyon iki yüz yirmi beş bin, bu altmış dokuz milyon geçerli teklif değil mi bu?
Şu
Değil.
geçerli.
Şöyle diyebiliriz. Aşırı düşükten elendi sistem.
Evet.
Ha, şimdi o zaman seksen bir milyon, o zaman ilk bizim e, şu anda ihale çıktığımız şartnamemize de en yakın e, olan teklife vermek durumundayız. Şu anda e, görüken seksen bir milyon beş yüz bin lira kim vermişti? Hangi firma?
Ee, Turnalı.
Turnalar.
Şurada bak.
Şimdi
seksen bir milyon.
seksen bir milyon turnalarda iş şu anda gözüküyor. Dosya incelenecek. Eğer dosyada bir eksiklik çıkarsa ikinci firma olan seksen yedi milyon iki yüz yirmi beş bin olan firmayı davet edeceğiz.
Altaylar.
Altaylar davet edeceğiz. Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı uğurlu olsun.
İnşallah bölgemize hayırlı olur. Ha, teşekkür ediyoruz.
Allah utandırmasın.
Ha.
Allah.
Aha.
Buyurun başkanım.
Ha.
Şeyle alakalı, bu hesaplamayla alakalı bir itiraz vesaire yapabiliyor mu?
Ee, bir, bir saniye yine atlamadığı, atladığımız bir şey var mı arkadaşlar?
Yok. O şimdi puantaj tamamen sistem olarak yapıyor.
Yok herhalde. Hayırlı uğurlu olsun.
Şimdi kamu ihale kurumu onu öyle veriyor.
Allah utandırmasın. Allah utandırmasın abi.
Biz orada bir şey yaptığımız yok. Hayırlı olsun.
Allah utandırmasın.
Hı. Kamu ihale kurumu geçen geçenki şeyi de ben izledim.